Herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerle başka bir yerdeyiz. Başka bir video. Ee, umarım burada bir şeyler buluruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir yerdeyim. Eskiden buradan e, para bulmuştum. Eski paralar. Bakalım bugün bir şeyler bulur muyuz? Videoda geçe gör- görürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aramaya başlıyoruz. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Arkadaki tarlayı aramak istedim ama orada yağmurdan sonra bayağı bir batak olmuş. Her yeri batmış. Ben de buraları gezmek istedim. Büyük bir demir parçası arkadaşlar. Çok fazla çöp var. Resmen her yeri ilk sinyal vurduğunda arkadaşlar ee, açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, şurada bir sinyal yakaladık. Bir bakalım ney? Soğan tarlasındayız arkadaşlar. Soğanları çıkartmışlar. Evet, çıkartmışık. Bir bakalım. Neymiş bu? Şurada bir kapak arkadaşlar. Şöyle içecek bir kapak. Şöyle kapatalım.
Aramaya devam. Bakalım bugün neler buluruz ve sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler buluruz arkadaşlar. Burada bu soğan tarlasına geldik arkadaşlar. Çok fazla israf etmişler soğanlar arkadaşlar. Yani metal dedektör kullanan bir arkadaşı davet ettim. Bakalım bugün gelir mi? Gelmez mi? Belli olur. Şöyle yavaş arama yapayım arkadaşlar. Yani hassas arama. Hani bir şey varsa bulalım diye. Ben size ilk sinyalde yine açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada çok zayıf bir sinyal algıladım. Bir bakalım tam olarak ne? Çıkartmış bir şeyler arkadaşlar. Bir bakalım.
Yok, demir bu arkadaşlar, çünkü algılamıyor. Tam tutuyor gibi, ondan sonra kaybediyor. Evet. Demir parça. Şöyle. Yine bakalım bu tarafta dönüp. Yok arkadaşlar. Yok. Yok, bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şurada bir sinyal var. Bir bakalım. Acaba ne? Şöyle. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazabilir arkadaş. Çok soğan var, topla. Ama soğanların hepsi berbat arkadaşlar. Şu anda <laughs> toplanacak durumda değiller. Bakalım bu mu yoksa? Bak şurada bir demir parçası var. Alüminyum daha doğrusu. O olmadı arkadaşlar. Şöyle bir parça. Yine de bir kontrol edelim. Yine bir şey var diyor. Şöyle çıkartalım. Şöyle bir bakalım. Bir bakalım, bunun içinde de bir şeyler var arkadaşlar. Şöyle çukurda kapatmış olalım. Evet arkadaşlar, bence şu nereye gitti? Evet. Şöyle bir parça arkadaşlar. Demir bir parça. Demir değil de bakır. Bakır şöyle işlenmiş bir bakır arkadaşlar. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bakır yüzde yüz ve temizledikten sonra görürüz arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım daha neler buluruz.
Şöyle çukuru kapatalım. Acayip toprak. Resmen çamur olmuş. Batak. Yani yürümekten zorlanıyorum. İleri, ileriyi daha çok fazla batak var arkadaşlar. Bilmiyorum daha ileri gidebilir miyim? İnşallah bir şeyler buluruz arkadaşlar bugün. Ben yine ilk sinyali açarım arkadaşlar. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir sinyal yakaladım. İki sinyal diyor. otuz, otuz dört, otuz beş. Yani bakır bir obje de olabilir. Bronz veya bakır. Bir bakalım. Acaba ne? Şöyle. Acaba çıkarttık mı? Çıkartmışık arkadaşlar. Acaba ne bu? Bir bakalım. Aha, burada yok. Burada yok. Burada da yok. Bunda yok. Bakalım bu büyük parçada. Evet arkadaşlar. Şöyle. Düşürdük. Buluruz onu birazdan.
Evet. Bundaymış. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle bir obje arkadaşlar. Tam olarak ne olduğu alüminyum bir alüminyum mu desem bir bakalım. Evet arkadaşlar, alüminyum. Şöyle kırdığımız zaman alüminyum olduğunu görebiliyorsunuz. Umarım. Bir parça. Bakalım başka var mı? Onun yanında. Ellerimiz çamur oldu. Hayır, sadece oymuş arkadaşlar. Aramaya devam. Demir parçası. Resmen yirmi beş santi derinliğe kazdığım zaman arkadaşlar alttan su çıkıyor. Yani toprak suya doymuş. Sizin de gördüğünüz üzere ayakkabılarım görebilirsiniz eğer çamur oldu. Yürümekte zorlanıyorum arkadaşlar. Yapışıyor çünkü. İnşallah beğenirsiniz videoyu arkadaşlar ve yorumlar yazarsınız. Kanalıma abone olursunuz. Bana destek olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sinyal aldığımda açarım videoyu. Evet, şurada arkadaşlar demire yakın bakır demir bir obje var. Bir bakalım ne?
Şurada çıkartmışık arkadaşlar. Alüminyum folyo. Öteki sinyal de aynen onun gibi olmalı. Arkadaşlar evet şuradaymış. Ha değil. Bir bakalım. Yok. Sadece alüminyum folyoymuş. Tarlada bile olsanız arkadaşlar kazdığınız çukurları kapatın. Aramaya devam.
Şurada bir sinyal var arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, şurada bir demir parça gibi bir şey var arkadaşlar. Folyo. Folyo arkadaşlar, bakın. Şöyle bir parça folyolar altta kalmış. Bir içecek. Alüminyum. Bir alüminyum bir şey arkadaşlar, işte içecekten kalma. Bakın şöyle atalım dışarı. Öteki videoda, öteki sinyalde daha doğrusu açarım yine arkadaşlar.